Kapıları çalan benim, kapıları birer birer, gözünüze görünemem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir 10 yıl kadar. 7 yaşında bir kızım büyümez ölü çocuklar.
Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık ekmek sunulu gibi hiç değilse bir günlüğüne doysunlar.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Lay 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 lay.
Hani şimdi bize cumaları, pazarları, çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar 77 katlı yekpare camdan mağazalardır. Hani şimdi biz haykırırız. Cevap açılır kara kaplı kitap. Zindan. Kayış kapar kolumuzu kırılan kemik. Kan. Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir.
Ama ölmek de değil aslında bu dediğim. Bir nevi beklemek. Ağır bir kapının kapanmasını beklemek. Ardından da senin sesin, ayak sesin, ne bileyim bir su gibi sessiz sedasız bir gün batımında kaybolmanı beklemek. Ben senden önce ölmek isterim. Ki sen de benim arkamdan bu ağır kapıyı kapayasın.
O mavi gözü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde ebruli, hanım eli açan bir ev. Bir dev gibi seviyordu dev ve elleri büyük işler için hazırlanmıştı ki devin, yapamazdı yapısını, çalamazdı kapısını, bahçesinde ebruli, hanım eli açan evin.
Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir alıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim.
<coughs> Memleket mi? Yıldızlar mı? Gençliğim mi daha uzak? Kayınların arasında bir pencere sarı sıcak.
Ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında 10 kere döndü dünya. Ona sorarsanız lafı bile edilmez. Mikroskopik bir zaman. Bana sorarsanız 10 senesi ömrümün.
Neredesin? Evinde. Alışamadın tabii uyanır uyanmaz evinde olmaya. 13 yıl hapiste yattıktan sonra sersemliklerinden biri de bu. Yanında yatan kim? Yalnızlık değil, karın. Nasıl da uyuyor mışıl mışıl bebekler gibi. Yaraştı hatuna gebelik. Hapisten çıkmışsın, çıkar çıkmaz da gebe koymuşsun karını, takmışsın koluna, mahallede geziyorsun akşamüstü. Karnı burnunda hatunun nazlı nazlı taşıyor mukaddes yükünü. Sen saygılı ve kibirlisin. Hava serin, üşümüş bebek elleri gibi bir serinlik. Böyle avuçlarının içine alıp onu ısıtasın gelir.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derece öylesine ki mesela kolların bağlı arkada, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölmeye inanmadığın için ve yaşamak yanın ağır bastığından. Nazım Hikmet Ran. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sabrınız için.